Bu şeyin e, Nuh tufanı mevzi midir yoksa bütün dünyayı mı kapsamıştır şeklinde çeşitli tartışmalar öteden beri devam edip gidiyor. Şimdi Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene yaşamış. Yani dokuz yüz elli sene tebliğde bulunmuş. Kavmi içerisinde kalmış. Yoksa dokuz yüz elli yaşında ölmüş değil. Ondan sonra işte gemiye ondan sonra biniyor, sonra kaç sene yaşadığını Allah bilir. Şimdi bir de orada kezzebet kavmu Nuhin bin nüzür müydü? Nüzür müydü? Öyle bir şey vardı ya. Bir rusul mu? Yani Nuh Aleyhisselam'ın da elçi olarak gönderdiği şeyler var. Ayet-i kerimede kavmi Nuh olarak geçmiş olması, Nuh kavmi olarak geçmiş olması birçokları için şöyle bir şey, lemma kezzebe rusul. Orada rusul, elçiler ifadesi geçiyor. Nuh kavmi ne zaman elçileri yalanladı? Şimdi bu elçiler Nuh Aleyhisselam'ın gönderdiği elçiler olabilir. Çünkü peygamberin de gönderdiği elçiler vardır. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene kaldığı için dünyanın insan yaşayan her tarafına elçi göndermiş olabilir. Kavim kelimesi de illa da Nuh Aleyhisselam'ın doğup büyüdüğü toplum olması manasına değil. İnsan toplumu anlamına gelir ki bu bizim bildiğimiz kavmin dışındaki anlamları da içerir.
Bu vasıta var ya hocam. Ve kâle ve kâle Nuhu Rabbi lâ tezer alel ardı minel kâfirîne deyyâra.
Alel ve gâle Nuhun
Ve kâle Nuhu Rabbi alel
Rabbi la teder la teder alel alel ardı minel kafirine deyyara. Şimdi alel ardı ifadesi el ard olduğu için bütün yeryüzü manasına da olabilir, şu topraklarda manasına da olabilir. Yani o yeterli olmaz. Şimdi bütün bunları şey yapan düşünenler diyorlar ki Nuh kavmi olduğuna göre bu ancak mevzidir, büyükçe bir seldir falan. Öyle diyorlar ama o zaman o ayet-i kerimeye uymuyor. Dağlar gibi dalgalar arasında gemi çalkalanırken böyle ne kadar büyük sel, sel olursa olsun onun dağlar gibi dalgası olmaz. Dağlar gibi dalgası olan ancak büyük bir deniz olur. Başka bir şey olmaz.
Ve dağın üzerine oturması
Ha. Sonra da geminin dağın üzerine oturması olayı var. Cudi Dağı'nın üzerine oturması olayı var. Ayet-i kerimede açıkça bildiriliyor. Festeve alel cudiyyi deniyor. Şimdi e, bu konuda Van İlahiyat Fakültesi'nde bir arkadaş bir çalışma yapmış. E, bana da göndermişti bir iki ay önce. Geçen hafta onun çalışmasını okudum.
Şeyler, Ermeniler daha çok Ağrı Dağı üzerinde duruyorlar. O oradaki yanlışlıkları ispat etmiş. İşte Tevrat'a dayandırılan yanlışlıkları falan ispat etmiş. Ağrı'nın olamayacağını, Tevrat açısından da esas uygun olanın Cudi Dağları olacağını falan ispat etmiş orada yaptığı çalışmalarda. Sonra gitmiş o bölgede dolaşmış. Cudi Dağı'nın diyor en tepesinde de efendim Nuh'un kabri ayrı. O insanlar kabir oluşturabilirler. O hiç önemli değil. Ama insanlar yani şu, şura Nuh Aleyhisselam'ın kabridir diye bir şey yapsak aksini kim ispatlayabilecek? Biz o, onun kabri olduğunu ispatlayamayız, başkası da aksini ispatlayamaz. O tip şeyler çok söylenebilir. Onlar bize delil olmaz. Ama mesela Şırnak var. Şırnak. E, bu Şırnak Şehri Nuh olarak şey yapılmış. Zamanla Şırnak, Şırnak haline gelmiş deniyor ki çok ma- makul, mantıklı. Mesela şimdi İstanbul eski metinlere bakarsanız İslambol olarak geçiyor. İstanbul ne zaman İstanbul olmuş? Mesela şimdi Bakırköy var. yüz sene öncesine gidin, oradaki metinlerde Makriköy olarak geçiyor. Makriköy. E Makriköy ne zaman Bakırköy olmuş? Kadıköy'e, Kadıköy diyoruz, eski metinlerde Kadı Karyesi olarak geçiyor. Yani bu şeyler e, isimlerde telaffuz farklılıkları sık sık olur. Dolayısıyla şey, Şırnak'ın şehri Nuh olması ihtimali yüksektir. Yani Nuh'un şeyi, şehri. Ve dolayısıyla yani o kabir fazla şey olmaz, e, delil olmaz da çünkü insanlar birçok yerde birçok kimsenin kabri buradadır diye iddia edebiliyorlar.
Makam da olabilir.
Makam da denebilir. Şimdi o arkadaş diyor ki ben diyor Cudi Dağı'nda gezdim. Ta tepesinde bile buraya su ulaşmış diye bugün söylenebilecek şeyler var diyor. Yani. Görebiliyorsunuz diyor. Görebiliyorsunuz. Ama şeye de gittim diyor. Ee, Ağrı Dağı'na. Bahattin Dartma adında bir arkadaş. Orada öğretim üyesidir. Ağrı Dağı'na da gittim diyor. Orada herhangi bir işaret yok yani öyle bir şey yok. O olması da mümkün değil. Onu da yazmış neden mümkün olmadığını. Ama o yerel midir, genel midir diye bir şey şey yapmamış ama ifadesinden genel olma ihtimali ortaya çıkıyor.
Hocam orada
Telefonda bana yerel dedi ama sonra yazısını mı değiştirdi, ne yaptı? Baktım gelen yazıda genel olduğu anlamı var. Evet.
hayvanların çifter çifter alınması eğer mesela sırf o e, kavmin belli bir kısmına, yani dünyanın belli bir kısmını oluştursa hayvanların çifter çifter alınması onun neslinin de devam edilmesi için alındığını karşıya çıkan bir başka yerdeki hayvan nesli oluşmuş olsa zaten o hayvanların alınmasını engeller.
Tamam, şimdi sen söylediğin, sen söylediğin çok doğru ve makul bir ifade. Şimdi tekrarlayayım arkadaşın söylediğini.
Her çiftten aldık diyor ya ayet-i kerime. Yani her eşten iki tane aldık. Her erkek bir dişili hayvandan bir erkek bir dişi olmak üzere ikişer tane aldık, şeye yükledik, gemiye yükledik. E niye alınıyor? Demek ki bütün hayvanlar ölüyor ki nesli tükenmesin diye alınıyor. Sonra oradan nesil devam edecek. Şimdi buna karşı söyleyenler de şunu söylüyor. Diyorlar ki kara hayvanları o kadar çok ki bunları alacak bir gemi olmaz diyorlar. Sonra bunlar birbirlerine, birbirlerine düşman olanları var. Bunlar her birisi için yiyecek teminatı, içecek, içecek temini falan bu akıl almaz büyüklükte bir şeydir. Bakıcısı, şusu, busu falan diyerek olmayabileceğini söylüyorlar. Ama buna karşılık da şunu göz ardı etmemek lazım. O geminin büyüklüğünü Cenab-ı Hak belirlemiş. Allah o, o ilgili ayet var. Nasıldı o? وَاسْنَعِ الْفُلْكَ فِي أَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا. Öyle, öyle değil mi? Ha, bi a'yunina ve vahyina. Bu gemiyi bizim gözümüzün önünde ve bizim vahyimize göre yap. Yani ben şunu şuraya, şunu şuraya yap diyeceğim, sen de yapacaksın ona göre.
Zaten alay etmeleri de normal bir gemi olmadığını gösteriyor.
E, kavminin alay etme olayı ama ayette yok değil mi alay? Ayette var mıydı alay?
Sakın
Ha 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 ha. Evet evet. Oradan her yandan geçtiği zaman alay ediyorlar. Böyle bir gemi olur mu falan diye. Doğru.
Hocam sadece o bölgeye özgü hayvanlar da olabilir.
Şimdi akla her şey gelir. Akla her şey gelir ama ben şahsen ilgili ayetleri okuduğum zaman bunun şey olması, e, yerel olamayacağı kanaatine sahip oluyorum. E, şeylerde de e, Cudi Dağı'nın da üzerine oturmuş olması, çünkü Cudi de çok yüksek bir dağ değilmiş. Onun üzerine de yüksek olmasa bile işte bin üç yüz metre falan öyle bir şey yazmıştı yüksekliğini, belki yan
Şey diyor, bütün yeryüzünün sular hepsi, yani bütün şeyde sular tutsa diyor, bin yedi yüz elli metreye ulaşır diyor. Bir yabancı şey vardı, su bilimci, bin yedi yüz elli metrenin üzerinde diyor gemi aramayın diyor. Çünkü şu anda atmosferin su potansiyeli denizin içerisinde bin yedi yüz elli metreye çıkar.
ha, bin yedi yüz elli metrenin üzerinde şeyi, gemiyi aramayın diyor.
Aramıyor.
Çünkü bütün atmosferdeki sular birlikte bin yedi yüz elli metreyi bulur.
Bu yani çünkü
Bu arkadaş da bin beş yüz metre falan demiş. Neyse. Tabi Allah bilir. Müm- mümkündür. Olmayacak bir şey değil. Allah. Ya bu cep telefonlarınızı lütfen kapatın. Burada yayını çok kötü etkiliyor.
Hocam bir de bu Avustralyalılar malum ne diyor?
Avustralya'daki aborjinler. Aborjinlerin bilincinde Nuh tufanı var olduğunu tespit edildi.
Avustralya'daki aborjinlerin geçmişinde Nuh tufanı var.
Geçmişlerinde Nuh tufanı mevcut.
Hmm, var, evet.
Yeni keşfedildi.
Yani bunun bütün dünyayı kapsamış olması ayetleri falan okuduğunuz zaman çok daha uygun gözüküyor. Evet.
Geliyorlar ya gemiyi aramaya devamlı yurt dışında.
Şimdi o gemiyi arama olayı siyasi şeylerin, Ermenilerin bir yurt arama şeyinden kaynaklanıyor kendilerine. O siyasi. Neyse şimdi devam edelim ayet-i kerimeye. Tecri bi a'yunine, gözümüz önünde akıp gidiyor gemi. Cezaen limen kâne kufir. İnkar edilmiş olana bir mükafat olmak üzere. Yani Nuh Aleyhisselam'a karşı kafirlik ettiler ya kavmi. İşte bu da Nuh Aleyhisselam'a verilen bir ikram. Bir söz vardır, son gülen iyi güler. Son gülen Nuh Aleyhisselam oldu. Öbürlerinin hepsi geçti gitti. وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آيَةً فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Şimdi teraknâhâ ayeten. Bu tereknâhâ'daki ha zamirinin zâtu elvâhin ve dusur, yani gemiye gitme ihtimali var. Ancak ben bugüne kadar gemiyle yüzleşen bir adam duymadım. Yani eğer gemi duruyor olsaydı, bir de bu ayetse herhalde insanlar bunu çoktan tespit etmiş olmaları lazım. O zaman Nuh Aleyhisselam'ın kıssası, yani o hikaye, Nuh Aleyhisselam hikayesini bir ayet olarak geriye bıraktık. Şimdi mesela sizin az önce söylediğiniz Avustralya'nın yerlileri bile bu olayı biliyorlar. Mesela bizdeki Gılgamış Destanı Nuh Aleyhisselam'ın hikayesi olarak anlatılır. E Tevrat'ta var, Kur'an-ı Kerim'de var. Bütün insanlar bu olaydan haberdar. İşte bu olayın bir ayet olarak geriye bırakılmış olması bir kıssanın, zaten ne olup bittiğini gördüğünüz zaman ondan ibret alırsınız. Ondan sonra fehel min muddekir de onu gösteriyor. Var mı bunun, bundan ibret alan? İşte Nuh'a, Nuh'a olayını bir düşünün de ibret alın. Ama ki ibret alan nerede?